Merhaba, kanalıma hoş geldin. Diğer sesli kitaplarımı dinlemek için sayfama bekliyorum. Beğenmeyi, abone olmayı unutma. Oz Büyücüsü, Beta Kids. Dorothy, Amerika'nın Kansas eyaletinde bir çiftlikte teyzesi, dayısı ve küçük köpeği Toto ile birlikte yaşıyordu. Bir sabah uyandığında Dorothy dışarıdan gelen tuhaf ve uğuldayan bir ses duydu. Bir hortum yaklaşıyordu. Daha Dorothy'nin saklanmasına vakit kalmadan penceresi sonuna kadar açıldı ve bir şey kafasına çarptı. Dorothy yere düşerken evin olduğu yerde yükseldiğini ve dönmeye başladığını hissetti. Dönüyor, dönüyor, dönüyordu. Dorothy uyandığında rüzgar çoktan dinmiş, evde yerli yerinde duruyordu. Dikkatli bir şekilde kapıyı açtı. Ama dedi, ama burası hiç Kansas'a benzemiyor. Sonrasında Dorothy bir grup insan gördü. Bizi doğunun kötü yürekli cadısından kurtardığın için teşekkür ederiz diye bağırıyordu kalabalık heyecanla. Dorothy az ötede evin altından uzanan kırmızı ayakkabılı bir çift ayak gördü. Yani Dorothy evle birlikte cadının üstüne inmişti. Hemen yanı başlarında Batı'nın kötü kalpli cadısı saklanıyordu. Cadı çok sinirliydi çünkü Dorothy eviyle birlikte kardeşinin üzerine inmişti ve şimdi de kardeşinin ayakkabılarını giyiyordu. O ayakkabıları istiyorum diye tısladı cadı. Üzülme tatlım dedi uzun boylu bir kadın. Şu anda Oz diyarındasın ve ben de iyi kalpli cadı Glinda'yım. Peki Kansas'taki evime nasıl döneceğim diye sordu Dorothy. Oz büyücüsü sana yardımcı olabilir diye cevap verdi Glinda. Doğu'nun kötü kalpli cadısının sihirli ayakkabılarını al ve sarı tuğlalı yolu Zümrüt Şehir'e kadar takip et. Onu orada bulacaksın. Dorothy ve Toto sarı tuğlalı yolda ilerlemeye başladı. Bir tarlanın yanından geçerlerken Dorothy bir korkuluğun kendisine göz kırpıp el salladığını gördü. Durup korkulukla sohbet etmeye başladı. Ona Zümrüt Şehir'e yaptıkları yolculuğa dair her şeyi anlattı. Korkuluk umutlu bir şekilde belki de büyücü bana bir beyin verebilir dedi. Çok geçmeden Dorothy, Toto ve Korkuluk her adımında gıcırdayan tenekeden yapılma bir adama rastladılar. Dur, sana gıcırdayan eklemlerini düzeltmen için yardım edeyim dedi Dorothy nazikçe. Sonra da daha önce olduğu gibi yine yolculuklarından bahsetti. Belki büyücü bana da bir kalp verebilir dedi teneke adam umutlu bir şekilde. Günün ilerleyen saatlerinde ormanın içinden bir aslan önlerine zıpladı. Toto bu aslana kafa tutarak havlamaya başladı. Ühü ühü diye ağlamaya başladı aslan. Sözde hayvanların kralıyım ama içimde hiç cesaret yok. Bizimle büyücüyü görmeye gel dedi Dorothy ve aslan da kabul etti.
Çok uzun bir yürüyüşün ardından Zümrüt Şehir'e yeşil yansımalarını gördüler. Baksanıza dedi Dorothy. Daha da yaklaştıklarında her şey yeşil, hatta insanlar bile. Hep birlikte hemen büyücüyü görmeye gittiler. Hepinize yardım ederim ama bir şartım var dedi büyücü. Bana Batı'nın kötü kalpli cadısının süpürgesini getireceksiniz. Bunu kabul etmeliyiz dedi aslan. Yoksa asla cesaretimi kazanamayacağım. Ben de beynimi dedi korkuluk. Ve ben de kalbimi dedi teneke adam. Ben de asla Kansas'a geri dönemem diyerek ağlamaya başladı Dorothy. Böylece hep birlikte kötü kalpli cadının batıdaki şatosuna doğru yola çıktılar. Pusuya yatmış kurtlarla dolu dağlardan geçtiler ve korkunç arılarla parlayan gözlerle dolu ormandan parmak uçlarında ilerlediler. Ama kötü kalpli cadı geldiklerini fark etti ve onları durdurmak için üstlerine bir uçan maymun sürüsü gönderdi. Aslan kürkledi. Teneke adam baltasını salladı. Hatta korkuluk bile savaşmaya çalıştı. Fakat maymunlar Dorothy ve Toto'yu yakaladılar ve doğruca kötü kalpli cadının şatosuna götürdüler. Ha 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 diye ciyakladı kötü kalpli cadı. Artık sihirli ayakkabılar benim. Cadı ayakkabılar için öyle heyecanlandı ki Toto'nun Dorothy'ye yardım etmeleri için diğerlerini getirmek üzere kaçtığını fark edemedi. Kısa süre sonra arkadaşları şatoya girerek Dorothy'yi kurtardı. Olanları gören cadı korkuluğun üzerine kıvılcımlar attı ve korkuluk anında alev aldı. Dorothy bir kova su kaparak arkadaşının üzerine boşalttı. Ciyak diye bir diye bağırdı cadı ve sonra bir anda kocaman bir su birikintisine dönüştü. Dorothy hemen cadının süpürgesini kaptı ve hep birlikte Zümrüt Şehir'e doğru yola koyuldular. Şimdi büyücü bize yardım etmek zorunda dedi Dorothy ama onları bir sürpriz bekliyordu. Ben size yardım edemem dedi büyücü. Ben aslında sadece sıradan bir adamım. Buraya bir sıcak hava balonuyla sürüklendim ve o günden beri herkes beni büyücü sanıyor. Dorothy ağlamaya başladı. Korkuluk, teneke adam ve aslan da ona katıldı. Ama size şunları verebilirim dedi büyücü. Ve korkuluğa bir sertifika, teneke adama bir kurmalı kalp ve aslana da bir cesaret madalyası uzattı. Peki ben ne olacağım dedi Dorothy üzgünce. Merak etme dedi büyücü. Seni sıcak hava balonumla eve geri götüreceğim. Tam havalanmak üzereyken Toto balonun tepesinden atlayıp koşmaya başladı. Ardından fırlayan Dorothy, "Toto bekle" diye bağırdı. Üzgünüm dedi büyücü. Balon yükselirken bunu durdurmam imkansız. Dorothy şimdi eve nasıl döneceğim ben diyerek ağlamaya başladı. Bir anda dumanlar ve gökkuşağı renkli kıvılcımlar arasından başka bir cadı ortaya çıktı. Ağlama dedi cadı. Ben güneyin iyi kalpli cadısıyım. Sen arkadaşlarına yardım ettin ve bu yüzden ben de sana yardım edeceğim. Topuklarını üç kere birbirine vur ve evim gibisi yok de. Sonra da bekle ve gör.
Böylece Dorothy arkadaşlarıyla vedalaştı. "Hepinizi çok özleyeceğim" dedi. Sonra da Toto'yu sımsıkı tutarak topuklarını üç kere birbirine vurdu ve "Evim gibisi yok" diye bağırdı. Bir anda Kansas'a geri dönmüştü. Evi, teyzesi ve eniştesi karşısındaydı. Ne maceraydı ama. İyi kalpli cadı kesinlikle haklıydı. "Gerçekten insanın evi gibisi yok" dedi Dorothy. Takipte kalın.